Oh, yeter ya. Lan. Oradaki de ne? <laughs> Neredeymiş bakalım benim küçük şeyim. Lan bu niye kıpırdadı? Kaç. Geleyim mi? Bir şey yok. Ya at şunu çöpe. Yes. Neyse, odama geçebilirim. Lan. Ne ettirdin beni? Bakıyorum. Hayır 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 hayır. Ha ha ha, buraya gel. Gelmiyorum lan. Al bunu. Aa. Gel buraya. Şimdi ne yapacağım bakalım? Al. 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 Al bunu. Aa, aa. Öldün. Bir tane daha mı ya? Öl. Seni salak. Gel buraya. Sen de gel. Tamam, ben odama gidiyorum. Al oyuncak. Buraya da oyuncak koyayım. Bu oyuncakları koyayım da kalsın. Yarın veririm. Geldim kanka. <laughs> Bakalım bunun bitkisinde neler var.